Bloomberg H T ekranlarından merhaba, ben İrfan Donat. Her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz programıyla karşınızdayız. Geçtiğimiz haftadan bu yana özellikle et ve süt piyasasını yakın mercek altına aldık. Bizleri takip edenler, sizler zaten fark edeceksinizdir. Kırmızı ete özellikle sektörün paydaşlarıyla konuşuyoruz. Et Üreticileri Birliği Başkanı, Yem Sanayicileri Birliği Başkanı olsun. Herkesle bu konuyu biraz konuşmaya çalışıyoruz. Çünkü hikayeyi biliyoruz ama çıktısı sonunda aslında herkesin tahmin ettiği çıktılar ama faturası çok ağır. Biz bu noktaya neden hep aynı filmi izleyerek geliyoruz? Bundan sonrası ne olacağını biraz altını çizmek istiyoruz. Bugün TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu ile bu konuyu konuşacağız. Hem işin kırmızı et boyutu, tabii ki çiğ süt tarafına bakmadan olmaz. Çünkü zaten et ve süt birbirlerini doğrudan ve dolaylı etkileyen iki ana sektör. Yem de buna dahil olmak üzere. Ee, kırmızı et ve süt piyasasındaki son gelişmeleri konuşacağız. Üretim tüketim dengesi bozuldu, ithalat politikası yeniden devrede, sektör etkisi nasıl olur? Bu sorulara yanıtlar arayacağız. Sencer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey, merhaba. İyi yayınlar.
Çok sağ olun, teşekkürler. Şimdi sizin TÜSEDAD, yani Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanlığı şapkanızın yanında yeni bir şapkanız daha var. Bursa İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Yeni görevinizde başarılar diliyoruz. Tarım sektörünün hakikaten yeni vizyona, ezberlerin dışına çıkan yeni stratejilere ihtiyacı var ki bu hem bitkisel hem de hayvansal üretim için, bu işin sürdürülebilirliği için elzem. Dolayısıyla yolunuz açık olsun diyorum. Belki de sorularımıza cevap verirken iki şapkayı da kullanarak verebilirsiniz.
Çok sağ olun.
Çünkü dediğim gibi bunlar birbirinden bağımsız değil.
Evet, evet.
Şimdi bugün konuşacağımız konuları aslında sizinle daha önceki yayınlarımızı şöyle YouTube'dan izleyip e, izlerse e, seyircilerimiz görecektir. Yani bu noktaya gelmemiz aslında sürpriz değil. Biz geçen yıldan, hatta önceki yıldan itibaren ne kadar sektörün riskli durumda, kırılgan yapıda olduğunu, maliyetlerin artarken fiyatların baskılanması sonucu arzdaki daralmanın yarın bir gün hem et hem süt tarafında ciddi manada sıkıntı yaratacağını, krize dönüşeceğini, bunun da fiyatlara yansıyacağını, dün üretici mağdur edilirken günün sonunda mutlaka tüketicinin de bu mağduriyetten payını alacağını anlatmıştık. Geldiğimiz noktada da aslında bunu yaşıyoruz şu anda. Çok kısa nedir şu anda piyasadaki durum diye genel bir soruyla başlayayım, sonra detaylara geleceğim.
Ee, tamam. Kısaca şunu özetleyebilirim. Piyasadaki talep, yani müşterilerimizin, yani tüketicinin talebinde çok ciddi bir düşüş var. Ee, bunu net bir şekilde görüyoruz. Piyasa e, sığlaştığı için volatilite çok yükseldi. Yani ufak tefek gelen taleplerin ardından e, panik alımlar veya panik satımlar olabiliyor. Çünkü fiyat e, dalgalanmaları, volatilite çok yüksek. E, yani bir hafta iki yüz yirmi beşe çıkan şey e, üç gün sonra bir anda iki yüz yirmiye düşebiliyor. E, karkas et fiyatı tarafında e, bunu söyleyebiliriz. Süt tarafında da aynı panikler var. Yani bir anda yüzde elli zamlanan süt bir anda yüzde otuz ondan sonra düşüp peşinden yeniden artabiliyor. Bu tamamıyla arz ve talepteki e, piyasa arzının az olması ve talepteki inişli çıkışlı seyrin e, fiyata yansımasından kaynaklanıyor. Ben e, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanlığı görevine gel- gelmek için tabii ki seçilmem gerekiyordu. Dolayısıyla ben Bursa ilindeki e, birçok köyü gezdim. Yani e, yüzün üzerindeki köy e, üreticileriyle bir araya geldim. Köy kahvelerinde e, bunu yaptım ve dolayısıyla e, bir fiil sahadaki e, durumu bir daha gözlemleme şansım oldu ve burada size asıl sürprizi söyleyebilirim. Evet, bugünlere gelmemiz çok büyük bir sürpriz değil ama bugün ne kadar dipte olduğumuzun üretimle ilgili kısmında e, ne yazık ki tüm seksen beş milyonu çok kötü bir sürpriz bekliyor. Bunu size net bir şekilde ifade edebilirim.
Nedir o sürpriz?
Yani
Biraz açar mıyız?
e, şöyle düşünün, e, örnekleme olarak söyleyeceğim. E, mesela on üç ton sütümüz vardı eskiden e, diyor. E, oradaki kooperatif başkanı üreticilerin süt toplama merkezinde. E şimdi üç ton diyor. Yani böyle on üç tondan on tona veya yedi tona düşüşten bahsetmiyoruz. E, temel sebebi de hepsinin aynı ağızda söylediği, e, yüzlerce, binlerce üreticinin söylediği tek şey hayvancılık bitti, artık üreten kalmadı. Ve ben köy kahvelerinde genelde akşam sağımından sonra gidiyordum, insanlarla bu, bir araya geliyordum ve burada e, kahvede gördüğünüz tablo gerçekten insanın yüreğini burkuyor Türkiye'nin geleceği açısından. E, yaş ortalaması altmış ve üstü ve sağım işi de altmış beş yaşından sonra kolay kolay yapılacak bir iş değil ki kültürel olarak da bizde altmış beş yaş böyle bir e, sınır var. Yani insanlar e, altmış beş yaşından sonra artık sağım yapamayacaklarını varsayıyorlar. Kendini emekli ayırdıkları yaş. Dolayısıyla beş sene sonra ne olacak konusu çok karamsar. Çünkü gençleri içeri çekemiyoruz İrfan Bey. Gençleri içeri çekemiyoruz çünkü gençler e, kafası çalışıyor. Yani adeta e, düşünmeden girmesi lazım bu sektöre giren bir insanın. Düşünsenize bu kadar zahmet, her sabah altıda e, sağım yapacaksınız, her akşam altıda sağım yapacaksınız. E, üç yüz altmış beş gün bu işi yapacaksınız ve yaptığınız işten zarar edeceksiniz. Yani hangi genci siz bugün böyle bir işe ikna edebilirsiniz ki? E, Z kuşağında çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi daha çok masa başı iş istemeleri, daha kolay yapılan işlere doğru kaymaları. Bu çiftçilik tarafına geldiği zaman bu işin kolayı yok.
Dolayısıyla insanlar gerçekten para kazanamayacaklarını da gördükleri için ailelerinden bu işten hızla e, bu işe girmeyi hiç düşünmüyorlar ve girenler de çok idealist e, tek tük insan var e, bu işi yapan. Bu e, üretimin ne kadar düştüğü, evet, çok büyük bir, bir risk.
En büyük risklerden bir tanesi.
Yani bunu da şimdi bakın hep konuşuyoruz. İleride inşallah aynı şeyi yaşamayız. Hep konuştuğumuz şey bakın şimdi gerçek oldu. Bunu hiç istemiyorum. Ama gerçekten önlem alınması lazım. Yani bir gıda enflasyonlu üretimi, üretimi yapan insanların fiyatını kısarak yapılmaması gerektiğini kaç defa e, en sert dille eleştirmemize rağmen hala bugün baktığınız zaman e, işte e, kas, kasaplık hayvan ithalatı, e, löpet ithalatı gibi ithalat hamleleriyle acaba mıyı test eden bir e, yönetici kadrosu var bir yerde. E, beş yüz bin, evet.
Aslında oraya da gireceğim. Oraya da gireceğim. İşin ithalat tarafı, işte et ve süt kurumunun piyasaya işte karkas ettir, kasaplık, kesimlik hayvan noktasındaki o ithalatı sürmesi falan, bunların hepsine gireceğim ama hatalardan ders çıkardık mı? Bunu şunun için söylüyorum. Yani iki üç yıldır işte maliyet arttı, hayvanlar, anaç hayvanlar kesime gidiyor. Yarın bir gün sütte de daralma olacak, süt arzında da e, anası yoksa danası yok. Bunun besicilik tarafında vuracağını, kırmızı ette de sıkıntı olacağını söyledik ve geldiğimiz noktada da hepsi sizin dediğiniz gibi çıktı. Peki biz bundan an itibariyle ders çıkarttık mı? Yani baktığımız zaman çiğ süt maliyeti, çiğ süt fiyatı, satış fiyatı, üreticinin en azından bundan sonra tamam artık hani dibi gördük ama şimdi artık toparlanıyoruz, para kazanıyoruz bir dediğimiz döneme girdik mi yoksa hala hatalar var mı?
E, hayır, öyle bir döneme girmedik. E, giremeyiz de. Çünkü eğer başkalarının hatalarından öğrenilseydi Türkiye'de trafik kazası olmazdı. Herkes kurallara uyarak giderdi. Yani e, her gelen e, hükümetin yeni e, atadığı her tarım bakanı ve onunla beraber değişen bütün kadrolar ne yazık ki sıfırdan her şeyi tecrübe ediyorlar. Yani e, bizim e, devletin e, zihninde, hafızasında olması gereken bilgiler e, ne yazık ki e, sürekli tazelendiği için bu bilgiler sıfırlanıyor. Yani biz bunu söylediğimiz zaman her yeni gelen bakan ve kadrosunda aynı şeyi yapıyor, yaşıyoruz. Önce bize diyorlar ki abartıyorsunuz. Sonra diyorlar ki siyaset yapıyorsunuz. Sonra diyorlar ki aa haklıymışsınız. Ee, biz bütün iyi niyetimizde ama dost acı söyler e, mentalitesiyle de gerçekleri, bütün doğruları masaya yatırıyoruz. Ve masaya yatırdığımız zaman tabii ki çok hoş olmayan bir tablo. E, bu tablonun karşısında önce bir inkar e, süreci yaşanıyor. Buna ben bugüne kadar beş tane bakanda şahit oldum ve kadrolarında. İnkardan sonra bir dönem e, suçlama dönemi yaşıyoruz. Bu suçlama döneminde sanki bizim suçumuzmuş gibi algılanıyor. Ondan sonra kabullenmeye geçtiğimiz zaman da genelde bakan değişimi oluyor ki şimdi de yeniden biliyorsunuz on dört Mayıs'ta e, seçimler olacak.
İş işten geçmiş oluyor zaten.
Burada bir değişiklikler olacağı kanaatindeyim. Dolayısıyla yeniden e, sıfırdan başlayacağız. Ama unutulmaması gereken bir şey var. Biz Türkiye'nin üretimini konuşuyoruz ve Türkiye'de üretici E, sadece köylü hayat, yani köylünün köyden çıkması değil problem. Köylünün üretmemesiyle karşı karşıyayız veya alternatif üretebileceği başka şeylere kayıyorlar. Yani inek sağmak yerine köyde bile kalsa domates yetiştirmeyi tercih ediyor. Daha çok para kazandığı için. Veya köyde bile kalsa e, işte dövize karşı korumalı bir e, sistem var şu anda. Daha kolay para kazanılabilen faiz ve alternatif türevlerinden parayla para kazanmayı yeğliyor insanlar. Çünkü hayvancılıkta zarar ediliyor. Bakmayın iki üç aydır kar ediyormuş gibi gözüksek de mesela e, şunu bilinmesini isterim. Yeniden süt hayvanları bu hafta başladı kesime gitmeye. Çünkü fiyatları e, sanayici geri çekmeye çalışıyor. E, maliyetlerinin enflasyonist bir ortamda maliyetlerin hiç geri gelmediği bir yerde e, çiftçiye verilen para aşağıya doğru gelirken raftaki fiyatlarda hiçbir değişiklik olmuyor. Ama bu tek başına sanayicinin yaptığı bir hata kaynaklı değil, finansa erişimle ilgili çok ciddi sıkıntılar var ve finansa erişimdeki hem pahalılık hem e, zorluk fiziksel olarak, yani her şey yerine bile gelse kısıtlı imkanlar ne yazık ki sektörü e, zincirleme bir şekilde etkiliyor. Tüketici tarafından bakıldığı zaman şunu net söyleyebiliriz. E, hiçbir fiyat geri gelmeyecektir rafta. Artış hızı tamamıyla talebe dayalı olacaktır. Sığ bir piyasada talep bir miktar hareketlendiği zaman fiyatlardaki artışı daha yüksek göreceğiz. Ama buna karşın ithalat çözüm mü? Hayır, üretimi daha da çok e, e, durduracaktır, önüne geçecektir, insanları daha çok yıldıracaktır. Yani ben ne yazık ki e, şunu göremedik, e, sahada hiçbirimiz göremiyoruz. Ya bu kadar ithalata kafa yoracağımıza gelin şu üretimi hızlı bir şekilde arttırmanın yolunu bulalım diye bir arayış içerisinde e, görmek istiyoruz artık Tarım Bakanlığı'nı ve ekiplerini. Yani e, bunu göremediğimiz sürece de ne yazık ki bu konuları, yani yem fiyatının artmasıyla artmaması şu anda İrfan Bey çok büyük bir şey fark ettirmeyecek. Ama e, turistlerin gelmesiyle e, zaten gerçek söylüyorum, bakın samimi söylüyorum, ben artık Bursa ilinin e, bu konudaki e, en tepe noktasındayım.
Evet. Ortada hayvan kalmıyor neredeyse.
Yani bütün e, çiftlikler, e, çiftçiler bir şekilde e, bizim benim başkanlığını yaptığım kurumuna bağlı ve ben Bursa'daki tablonun ne kadar vahim olduğunu şu anda daha net görüyorum. Yani e, ahırlara girdiğiniz zaman gör, karşılaştığınız tablo Türkiye açısından endişe duyulması gereken bir tablo ki biz Bursa'dan bahsediyoruz. Yani batıda son derece modern koşullarda üretim yapan e, ve nispeten de yüksek bir e, üretimde payı olan bir ilden bahsediyoruz.
Sanayiyle de entegre olmuş bir yer. Yani Karacabey dediğimiz zaman, yani ya da süt sektörü, e, hayvancılık dediğimiz zaman e, süt sığırcılığı ilk akla gelen ilçelerden biridir Karacabey.
Tabii ki ve sadece Karacabey diye düşünmeyin. Yani bizim Yenişehir'imiz var, Mustafa Kemal Paşa'mız var, e, İnegöl'ümüz var. Yani Bursa genel olarak, il olarak büyük bir il ve e, besicilik de yoğun yapılıyor. Yani evet ilk sekiz ay buzağlar belki e, e, doğuda bakılıyor etçil ırklar ama ondan sonra sekiz aylığı geçtikten sonra besi işletmeleri de yine batıda, Ege'de ve Marmara'da yoğunlukta. Tabii İç Anadolu'da, Konya bölgesinde de var ama Bursa burada da ön sıralarda. Dolayısıyla bizim gördüğümüz tablo şu anda e, gerçekten hani ileriye dönük maliyete gözetmeksizin e, çiftçinin e, yapacağı işte kar edebileceğini garanti altına almadan e, ne ette ne sütte fiyatı ucuzlatmak diye bir şey mümkün değil. Şu andaki sütün üzerindeki oynanan oyun sonucunda süt ineklerinin daha da fazla kesileceğinin uyarısını ben sizin e, vasıtanızla yapmış olmak istiyorum. Gerçekten birilerinin e, oturup e, bir hani kafalarını iki başının arasına, yani başının arasına alıp iki elin, elinin arasına kafasını alıp bir düşünmesi lazım. Biz bu üretimi nereden başlamamız lazım arttırıyoruz diye ve sahayla irtibatta olmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, bu yaz hep beraber göreceğiz. E, bunu böyle söylemek belki e, hoş olmuyor ama e, bu fiyatlar orantısız bir şekilde artmaya devam edecek.
Şimdi oraya da yine birazdan biraz daha açmak isteyeceğim ben. Çünkü dediğiniz gibi şimdi Ramazan döneminde zaten bir talep artışı illaki oluyor tüm ürünlerde ama ardından yaz sezonu geliyor. Turizm dediğimiz zaman hakikaten bir talep illaki talep artışı olacaktır. Komplo teorilerini sevmiyorum. Zaten ona hiç şeyimiz yok. Bu, bu ekranlarda yerimiz yok ama tarım sektörünün çok dağınık yapıda olduğunu biliyoruz. Hem bitkisel hem üretim, e, hayvansal üretim tarafında. Ölçeklerin küçük olduğunu biliyoruz. Dağınık yapıdaki bu sistemde ne kadar sorunlar, ortak noktada sorunların tespiti, çözümünde buluşulsa da bir yere varılamıyor. Sanki bu noktadan, yani bu mevcut tablodan nemalanan kesimler de var mı? Artık ben bunu düşünmeye başladım. Şunun için söylüyorum. Özellikle e, son ithalat kararları hayvancılıkta alınmadan önce karkas et fiyatlarında bir haftada yirmi otuz lira bir anda bir fırlama gördük. Sonra tekrar geri çekildi. Yani böyle bir manipülasyona da açık hale mi geldi sektör?
Bu, bu manipülasyon hep vardı. Bu manipülasyonu eğer e, seyirciler izlemek isterlerse bilmiyorum buradan bunu söylemek şey mi ama devlet radyosu, e, televizyonu olduğu için T R T'deki bir e, dizide de e, bunu görebiliyordunuz. E, bu hakikaten var. Belli başlı e, tüccarlar. E, şimdi tüccar e, gemisini yüzdürmekten sorumludur ve e, ülke koşulları ve şartları her neyi gerektiriyorsa o şekilde karar almakla mükelleftir. Bu kararların ülkenin üretimini ve arzını, et ve süt konusundaki arzı risk altına atmayacak şekilde planlaması devletin ve Tarım Bakanlığı'nın görevi olması gerekiyordur. Yani bu insanlar komplo değil, bu insanlar aslında ticaretin gereksinimini yerine getiriyorlar. Bizim esasında e, Ve buradan da ciddi anlamda e, nemalanıyorlar. E, büyük haksız kazanç, yani hızlı bir kar, e, dört liraya aldığını sekiz liraya Türkiye'ye bir ithalatla satabiliyorlar. Bunun da bedelini tüketici ödüyor ama burada tüccarları suçlamak doğru değil. Çünkü buna olanak sağlayan bir bakanlık varsa o bakanlığın problemi haline gelmiş oluyor. Şimdi bana da bugün deseniz ki dört dolara yurt dışından getirip sekiz dolara içeride satacağım, enayi olmam lazım affedersiniz bunu yapmamak için. Dolayısıyla işin buraya gelmemesi, planlı bir üretim burada çok çok kıymetli. Ama e, burada biz e, çuvaldızı batırırken iğneyi kendimize batırmak zorundayız üreticiler olarak. Türkiye'nin e, bu tarımsal faaliyetlerde muvaffak olması için en önemli gereken unsur sivil toplum örgütleri. Ve sivil toplum örgütlerinin ne yazık ki bu bölünmüş yapı, demin bahsettiğiniz bölünmüş yapıyı bir araya getirip üreticilerin güçlü bir e, gövde oluşturmasını sağlayamaması e, burada çok büyük bir rol oynuyor. Dolayısıyla ben e, Bursa'da bunun aksini Türkiye'ye ispat edeceğimi iddia ediyorum. E, biz bir olduğumuz zaman ve bütün üreticiler bir bölgede birleştikleri zaman hem ürünlerin daha doğru yoldan, e, bugün şu anda organizasyonunu yapıyoruz, direkt çiftçiden kasaba e, mesela ürünü ulaştırma, direkt ev hanesine nihai ürünleri çevirip ulaştırmayla e, aradaki ciddi miktardaki aracıyı ortadan kaldırabileceğimizi görüyoruz. Bu bir. E, ikincisi, e, birleşildiği zaman e, oynanamıyor. Mesela şunu tanık oldum. Bir köye gidiyorsunuz, bir fabrikayla anlaşmışlar, sütü sadece o veriyor. Niye süt tankları yok, soğutamıyorlar. Başka bir köye gidiyorsunuz, başkasıyla aynı şey var. Bu e, birbirlerinin de alanlarına girmeyen e, bu fabrikalar e, monopolleşmiş durumdalar ve bunu kırmak zorundayız ve bunu kıracağız biz. Bunu kırdığımız zaman rekabetçi ortam or- e, başlayacak ve dolayısıyla artık devletin değil piyasanın fiyatları belirlediği ama güçlü bir üretici örgütüyle beraber bunu yaptığı zaman çiftçinin geleceğinin adeta sigorta, garanti altına alındığı bir e, yapıya bürüneceğiz. Türkiye'nin şu andaki en büyük eksiği bence e, bu yapının hala oluşturulamamış olmasıdır.
Şimdi yine son dakikalara girdik artık programda. Filmi başa sararsak aslında mesele sütle başlıyor. Yani süt piyasasındaki istikrarsızlık ister istemez hem süt piyasasını hem de sonrasında et piyasasını etkiliyor olumsuz manada. Siz dediniz ki tekrar fiyatlar şu anda baskılanmaya başlandı. Dolayısıyla anaç hayvan kesimi de yeniden başladı dediniz.
Evet.
Şimdi e, yine uyarı niteliğinde olsun en azından bu ekranlardan yetkililere seslenmek adına maliyeti şu anda çiğ sütün ortalama olarak soruyorum ne kadardır? Üretici maliyeti, fiyat ne kadardır? Olması gereken ne kadardır? U S K tabii burada yine biraz devre dışı kalmış. Sembolik olarak rakamlar sitede hala duruyor ama e, sizden alalım son notları.
Bakın U S K'nın dokuz lira yetmiş kuruş mertebesinde bir maliyet açıklaması var. Biz bu maliyetle kesinlikle dokuz seksen üç, çok teşekkür ederim.
dokuz seksen üç.
Yani gelsin Ulusal Süt Konseyi, benim çiftliğim E, açık buradan e, davetiye gelsinler, dokuz lira seksen kuruşa üretsinler de biz de görelim. Yani siz eğer bir sütü üretmek için sadece bir anneye ihtiyaç duyuyorsanız haklı, doğru olabilirler. Ama biz iki yıl boyunca arkadan gelen iki nesil buzağıya da bakmak zorundayız. Yani her bir inek bir tane de genç hayvan beslemek zorunda. E bunun fireleri, ölümleri, kalımları, aynı zamanda sezonda ayırmanız gereken bütün çiftçiler sezonunda alması gereken otları ve farklı yem çeşitleri var. Bunları için para ayırmanız ve bunun finansmana erişimi ve bu finansmanın maliyeti gibi unsurları göz ardı ederseniz siz masa başında istediğiniz kadar hesap yapın, gerçekle örtüştüremezsiniz. Gerçekle örtüştürdüğünüz zaman bugün süt fiyatının daha önce de Ocak ayında belirlendiği seviyelerde, yani tüketicinin zaten bedelini ödediği şu anda on iki lira, on iki buçuk lira mertebesinde en düşük olması gerekirken bunu şu anda on bir liralara doğru çektiler. Rafta hiçbir şey değişmedi ama lanet olsun deyip de e, ineğini kestiren insanlar, kestirebilecekleri inekleri kestiren insanlar yeniden kuyruklara girdiler. Yani e, maliyet konusunda bir de şöyle bir problem var. Bugün e, benim maliyetimle e, köydeki bir insanın maliyeti birebir değil. E, dolay- olamaz da. Yani e, buna her sektör için aynı şey geçerlidir. E, her yiğidin yoğurt yiyişi biraz farklıdır. Kimisi çok verimlidir, kimisi az verimlidir. Bizim Türkiye ortalamaları üzerinden konuşmamız gerekiyor.
Türkiye gerçeği on baş hayvan ortalama. Onda ortalama söylüyorum.
On baş hayvan.
Belki daha az bile.
Evet. Belki biraz bile altında olabilir. Yani Türkiye'deki üreten üreticilerin işletme büyüklüğünün yüzde seksen sekizi on baş ve altında. E, dolayısıyla bizim Türkiye'nin üretimini konuştuğumuz bir masada sadece büyük işletmelere göre veya işte belli başlı e, verimliliklere göre değil, gerçek bir maliyetini hesap ettiğiniz zaman e, Avrupa'nın altında bir fiyat hiçbir zaman olmaması gerektiği e, gerçeğini de göz önünde bulundurduğunuz zaman, çünkü Türkiye yüzde ellisini ithal ediyor e, bu yemlerin.
Evet.
E, ithal etmediği yemlerin de ham maddesinin çok büyük bir kısmını ithalatla sağlıyor. Yani gübre ham maddesinin yüzde doksan beşinin ithal olduğu, mazotun ithal olduğu e, bir yerde traktörlerin ithal edildiği büyük çoğunlukla bir ülkede yerli ve milli bir tarımdan bahsetmek gerçekten çok kolay olmuyor.
Evet.
E, endişeyle de bekliyor e, e, çiftçi.
Son cümleleri alayım.
Yani seçimden sonra ne olur, bu sürdürülebilir mi e, gibi bazı soru işaretleri de var. Dolayısıyla bu tedirginlik de bugün aldığınız bir hayvanı, mesela Uruguay'dan ithal edeceğiniz bir hayvanı satmanız en az bir yıl sürecektir. on ay ile bir yıl arasında. Bir yıl sonra nasıl bir politika güdülecek? E, tamamen spekülasyon.
Evet.
E, bugün e, bu yapılan sütteki hatanın e, maliyeti belki iki milyar dolar mertebesinde bir maliyetten bahsediyoruz. Bizim hesabımız en düşük oralarda ama uzun, orta uzun vadeli maliyetini hesap ettiğiniz zaman iki bin on yılındaki dokuz milyar dolarlara kadar belki de onun da üzerine çıkabileceğini görüyoruz.
Böyle bir risk var.
Yani e, baştan olmayacak bir duaya amin deyip Pardon?
Son cümleyi alayım Sencer Bey. Son cümleyi alayım. Bitti süremiz çünkü.
Tabii. Baştan, baştan olmayacak bir duaya amin deyip önce Türkiye'deki üreticileri e, yerle bir edip ondan sonra yurt dışından e, çok kıymetli olan dolarlarla hayvan ithal etmek suretiyle hayvancılığı devam ettirmenin gerçekten anlamını, manasını ben çözemedim.
Evet.
Umut ediyorum birisi bana bunu bir gün açıklar.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu özetle taşıma suyla değirmen dönmez dedi. Bu hafta programın sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.